Merkezinin kısaltılışını sorar. Nedir o da? Adana, Adana, Konya, Konya, Manisa. sekiz trilyona kadar cezalar yazıyorlar arkadaşlar. Ne yapıyor? Yağ, kir falan pas aktığında şöyle gemiden aktığı zaman gördüğümüz zaman biz bile ceza kesiyoruz. Sancak, alabanda tam böyle tam şey yap. Çevir, çevir, çevir. Çevir, tam çevir. Kır, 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 kır.
Ben çevireyim mi?
Çevir. İskele, iskele yap.
Mersin Liman Başkanlığı'ndan geliyoruz. Ulaştırma Bakanlığı personeliyiz. Ee, Urfa Büyükşehir Belediye'mizin talebi üzerine Urfa ve Halfeti'de e, gemi adamı olabilme yetisine sahip olabilmesi için arkadaşların e, bir eğitime geldik. Bununla ilgili e, bizler bir eğitim verdik. Dört kişi geldik buraya. Kaptan arkadaşlarımız var. Gemi inşa mühendisiyim ben. E, eğitimimizi e, teknik konulara girerekten iç suda ve kaptanlarımıza, tekne kullanan arkadaşlarımıza yarayacak şekilde eğitimimizi verdik.
Gemi Sevk ve İdaresi sınavını yaptık. Başarılı olan arkadaşlarımız var. Ee, başarılı olduktan sonra arkadaşları burada teknede uygulama sınavı yaptık. Ee, baktım arkadaşlar tecrübeli, e, gayet iyi ehli tekneyi kullanabiliyorlar. Genel eğitimi verdik. Teknede tehlike olacak şeyler, can yeleği nasıl kullanılır, e, teknede kaç kişi bulundurulabilir, onun gibi bilgiler verildi. Artı teknede uygulama sınavı yaptık. Sancak alabandayı biliyorlar mı? İskele alabanda mı? Tornistan mı? Tam yol, onun gibi bilgiler verildi. Ee, yangın çıktığında ne yapacağını, panik yapmaması, e, denize e, özellikle eğitimde şeyi verildi. E, can yeleği takılması ve can yeleği e, simidi atılması, can simidinde bulunan malzemeler anlatıldı.
Bunun gibi bilgileri verdik. Eğitim başarılı geçti.
Şanlıurfa Siverek'ten geliyorum. Takoran Vadisi'nden geliyorum. Eğitime geldim, iki üç gün eğitim kursumu gördüm. Bugün de sınav vardı, sınava girdim.
Şanlıurfa Bozova ilçesinden geliyorum. Büyükşehir Belediye'mize ve Ulaştırma Daire Başkanlığımıza gerçekten çok çok teşekkür ediyoruz. Bu e, ehliyet sürüş belgelerini buraya getirdikleri için. Yoksa biz şu anda Mersin'de olup üç dört günümüz orada harcayıp bu kursu orada görecektik, bu sınavı orada görecektik.
Bu uygulamanın e, burada yapılması e, çok daha iyi oldu. E, yoksa esnaf arkadaşlarımızın Mersin'e gidip on beş gün gibi bir e, eğitim alması, kurs görmesi bizim için çok zor olacaktı. E, burada yapılması çok iyi oldu.
Halfeti'de oturuyoruz, tekne turu tekne turuyla uğraşıyoruz ve e, tekne kaptanlık ehliyeti için Mersin'e gitmemiz gerekiyordu. Sınava girdik. Çok güzel bir eğitimden geçtik. Çok güzel bir sınavlarımız oldu. E, tekne turuna çıkıyoruz. E, güzel bir denetimden geçtik. Güzel, sağ olsunlar, yardımcı oldu arkadaşlar bize. Teknemizin can konusu güvenliği açısından da bayağı bir tehminleri, eksiklerimizi tekminledik.
Burada tekne işletmeleriyle uğraşıyoruz, turizmle. Ee, şimdi ehliyetlerimiz yoktu. Gemi ehliyetlerimiz, gemi sevk ve idare ehliyetlerimiz. Bunların alınması için Urfa Büyükşehir'in katkılarıyla birlikte bu işlemler gerçekleştirildi.